Bütün açılmış tavuğun but kısmının göğüsle birleştiği yere sotelenmiş mantarları, biberiyeyi de koydum. Tuzu, karabiber, zeytinyağı. Şuraya şöyle getiriyorum. Şurada şöyle bir bastırıyorum bak.
Hı.
Sonra bunu geri ayırıyorum. Ayrıl da gel diyorum.
Hmm.
Sonra devam ettiriyoruz. Buraya geliyorum. Sevgiyle. Onun canını yakmadan büyük bir sevgiyle tak sarıyor, geri açıyorum bak. Yukarıdan daha iyidir inşallah. Allah razı olsun. Evet, şimdi sevgili seyirciler yine devam ettiriyorum. Yağlı kağıt yardımıyla. Tamamen bir anda döndürmüyorum. Kademeli. Bak, çünkü sıkıca sarılmış düzgün bir rulo çıkmasını istiyoruz.
Neden? Neden? Ha.
Bak geri aldım yine.
Hmm.
Gördük mü?
Vay.
Gördük. Bak düzgün düzgün gidiyor. Deriyi gel diyoruz. Deriye sen burada bir sarıl buraya diyoruz. Sonra yine gidiyorum yine sevgiyle. Sevgili seyirciler, son bölüm burası. Son bölümde açayım, görelim. Ondan sonra geriye doğru bir katlayacağız. Yağlı kağıtla birlikte pişecek.
Hmm.
Kızarmasını istiyorsak en son kızarma bölümünde yağlı kağıdını çıkartıyoruz. Ama fırındaki duruş pozisyonu bu.
Hmm.
Bu olmalı. Yoksa olmaz. Neden olmaz? Çünkü oralar katlama sarılma bölgeleri. En düzgün yeri üstte olmalı.
Üstü olmalı.
Keserken dağılmasın, parçalanmasın diye.
Süper.
İçi mantarlı. Bismillah. Şimdi bak geri alıyorum. Aynı kağıtla bak. Kontrollü bir şekilde. Aldım ya, şurayı görüyorum. Burası birleştiği yer.
Hmm.
Bunu buradan gelip karşılıyorum. Karşıladıktan sonra bir takla attırıyor ve bunu tutup fırın tepsisine alıyorum.
Bilmece gibi oldu Oktay Usta ya.
180 derecelik ısıtılmış fırında pişiriyoruz.
<laughs> Kağıtla pişecek.
Burası kağıdı ile birlikte pişecek. Kızarmasını istiyorsak en son çıkartacağız. Bir 15 dakika bir nar usulü yapıyoruz.
Hmm.